Yandaki grafikte akciğer hacminin zamanla değişimi verilmiştir. Buna göre aynı süreçte olaylarından hangileri gerçekleşir? Grafiğe baktığımızda akciğer hacminin zamanla azaldığını gözlemliyoruz. O zaman diyorum ki bu olay bir soluk verme olayıdır. Şimdi peki soluk vermede kaburgalar arası kasların kasılması gerçekleşir mi? Hayır, bu soluk almada gerçekleşecektir. Akciğer iç basıncının azalması demiş. Akciğer iç basıncının azalması yine soluk almada gerçekleşecektir. Çünkü soluk vermede akciğerin hacmi azalacak ve akciğerin iç basıncı artacaktır. Diyafram kasının gevşemesi bir soluk verme olayıdır. Doğrudur. Karın iç basıncının artması ise yine soluk almada gözlenen bir olaydır diyoruz. Hangileri gerçekleşir dediğimizde cevabımız A şıkkı olacaktır. Solunum gazlarının taşınması sırasında olaylarından hangileri doku kılcallarında, hangileri alveol kılcallarında meydana gelir? Şimdi burada karbaminohemoglobin var. Bu ne olmuş? Hemoglobin ve karbondioksite ayrılmış ki bu alveol kılcallarında gözlenecektir. Burada ikinci öncülde karbonik asitin hidrojen ve bikarbonat iyonuna ayrıldığını gözlemliyoruz ki bu da doku kılcallarında gözlenecektir. Hemoglobinin oksijene bağlanması olayını gözlüyoruz ki burada ne oluştu? Oksihemoglobin oluştu. Oksijenin de bildiğiniz üzere yüzde doksan yedisi al yuvarlarda hemoglobine bağlanarak taşıyordu. O yüzden bu da yine alveol kılcalında gerçekleşecektir. Karbondioksitin su ile birleşip karbonik asit oluşumu da yine doku kılcalında meydana gelecektir. Hangileri doku kılcalı, hangileri alveol kılcalı dediğimizde cevabımız D seçeneği olacaktır. Solunum sistemini oluşturan bazı yapılar ve görevleri ile ilgili aşağıdaki tablo verilmiştir. Buna göre numaralandırılan yapılardan hangilerinin görevi yanlış verilmiştir? Solunum sistemi organımız alveol ve alveolün görevi sürfaktan adı verilen lipoprotein sentezleme demiş. Evet arkadaşlar ki sürfaktan önemli bir maddedir. Alveollerin daha kolay şişmesini ve nefes verdiğimizde de alveollerin birbirine yapışmasını önlüyor. E, o yüzden bu ifade doğru olacaktır. İkinciye bakalım. Epiglottis besinlerin soluk borusuna kaçmasını önleme. Epiglottis dediğimiz aslında gırtlak kapağıdır. Ki bu gırtlak kapağı da ağızdan gelen besinlerin soluk borusuna kaçmasını engelleyecektir. O yüzden bunun da görevi doğru verilmiştir. Bronş oksijenin difüzyon ile kana geçişini sağlama demiş ki bu bronşlarda değil nerede gerçekleşecektir? Alveolde gerçekleşecektir.
Yanlış oldu. Dördüncüye bakalım. Diyafram soluk alıp vermeye yardımcı olma demiş. Bu da doğru olacaktır. Çünkü soluk alıp verebilmek için e, bu akciğerdeki hava basıncının diyafram ve kaburgalar arası kasların kasılıp gevşemesi sonucu değişmesi gerekiyor arkadaşlar. O yüzden bu da doğru olacaktır diyoruz. Hangisi yanlış verilmiştir? O zaman yalnız üç olan B seçeneği olacaktır. Aşağıdaki şekilde solunum sistemini oluşturan bazı yapılar gösterilmiştir. X, Y ve Z yapıları ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? X'te bulunan kıllar havanın temizlenmesini sağlar. Burun ve burunda bulunan kıllar alınan havadaki toz ve mikropları tutacaktır. Bu anlamda da havanın temizlenmesini sağlayacaktır. Doğrudur. Y yapısında bulunan goblet hücreleri sentezledikleri mukus ile mikroorganizmaların tutulmasını ve havanın nemlendirilmesini sağlar demiş. Y neydi? Soluk borusuydu. E, soluk borusunun da iç yüzeyinde e, silindirik epitel hücreleri vardı. Bu hücrelerde de arasında da işte mukus salgılayan goblet hücreleri bulunuyordu. Bu mukus da havanın nemli kalmasını sağlıyordu. Bunun yanında da havadaki toz ve yabancı maddeleri de tutuyordu. Bu anlamda bu da doğru olacaktır. Z yapısı tek katlı yassı epitelden oluşur demiş ki Z bronşlardır ama bronşlar tek katlı yassı epitelden değil silli epitelden oluşmaktadır. Bu yanlış oldu. Hangileri doğrudur dediğimizde cevabımız C seçeneğidir. Doku kılcallarında K L ve M moleküllerinin değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre K L ve M molekülleri aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Öncelikle doku kılcallarında hücreler oksijenli solunum yapacaklardır ve bu yüzden ortamdaki karbondioksit miktarı artacaktır. Ve doku kılcallarında oksijen dokular tarafından kullanılacağı için oksijen miktarı azalacaktır. Peki karbondioksit suyla birleşerek ne oluşturacaktır? Karbonik asit oluşturacaktır. Ve karbonik asit de hidrojen ve bikarbonat iyonlarına ayrışacaktır. O zaman bikarbonat iyonumuz da artış gözlenecektir. Şimdi baktığımızda K'nın madde miktarının sabit olduğunu gözlemliyorum. Bikarbonat demiş ama bikarbonatın arttığını söylemiştik. Karbonik anhidraz bir enzimdir ve madde miktarı değişmeyecektir. Hemoglobin taşımada görev alacaktır, değişmeyecektir. Oksijen azalacaktır dedik ve karbonik anhidraz enzimi sabittir dedik. O zaman direkt şunları eleyerek başlayalım.
Devam ediyorum. L'ye baktığımda madde miktarının zamanla azaldığını gözlemliyorum. E, zamanla azalan ne söylemiştik? Oksijenin azaldığını söylemiştik. Karbondioksit artacaktır. Bikarbonat artacaktır demiştik. E, cevabımız C seçeneği olacaktır. M'ye de bakalım. Bikarbonat demiş. Evet, bikarbonat da artacaktır madde miktarı. Cevabımız C seçeneğidir diyoruz. Bir bireyde göğüs kafesi ve diyafram kasında değişime neden olan X olayı aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre X olayı ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Şekle baktığımızda X olayında bakın soluk vermiş ve soluk aldığını gözlemliyorum. Zaten diyaframında daha düzleştiğini gözlemliyorum. Şimdi o zaman bu olay nedir dedik? Soluk alma olayıdır. Peki soluk alma olayında ne olacaktır? Kaburgalar arası kaslar kasılır demiş. Evet, doğrudur. Kaburgalar arası kaslar kasılacaktır ve göğüs boşluğu da öne doğru genişleyecektir. Akciğer hacmi artar. Evet, doğrudur. Hatta akciğer hacmi artacaktır ve iç basınç azalacaktır. Geri yaylanma basıncı etkilidir demiş. Geri yaylanma basıncı bu soluk vermede etkili olan bir olaydır. Peki hocam geri yaylanma basıncı nedir dersek de genişlemiş olan akciğerin eski haline dönmek istemesi durumuna biz geri yaylanma basıncı diyoruz. Bu olmadı o zaman. Diyafram kası gevşer demiş. Diyafram kası soluk almada gevşemeyecektir. Ne olacaktır? Kasılarak düzleşecektir diyoruz. O yüzden bu da yanlış oldu. Hangileri doğrudur dediğimizde B şıkkı olacaktır. Aşağıdaki şekilde solunum sisteminin bazı kısımları gösterilmiştir. Buna göre K, L ve M kısımları ile ilgili açıklamalarından hangileri doğrudur? Şekle baktığımızda K'nın soluk borusu, L'nin ise bronşlar, M'nin ise alveol olduğunu gözlemliyorum. K sadece C harfi şeklindeki kıkırdak dokudan meydana gelir demiş. K'ya baktığımda soluk borusuydu. E, soluk borusu dıştan içe doğru şöyle sıraladığımızda bağ doku, düz kas ve epitel dokudan oluşuyordu. Aynı zamanda C harfi şeklinde kıkırdak halkaları bulunuyordu. Bu yanlış oldu. M tek katlı yassı epitelden oluşan solunum yüzeyini genişleten yapılardır ki alveoldü, bu görevi üstleniyordu. Doğrudur. L soluk borusundaki havanın akciğerlere iletilmesini sağlar demiş. L bronşlardı ve soluk borusu şöyle iki kola ayrılıyordu. Bronşları oluşturuyordu ki havanın akciğerlere iletilmesinde görev alıyordu. Bu da doğru bir ifade olacaktır. Yani cevabımız D seçeneğidir.
Bir bireyde numaralandırılan grafiklerdeki olaylardan hangilerinin meydana gelmesi soluk alıp verme hızını artırır? Şimdi öncelikle solunum merkezi için en önemli uyarıcı faktör kandaki karbondioksit miktarıdır. Bunu bilelim. Sonra diyoruz ki doku sıvısında eğer ki karbondioksit seviyesi artarsa, şuradan başlayalım. Ne olacaktır? Karbondioksitle su birleşecektir ve karbonik asidi oluşturacaktır. Karbonik asit daha sonra iyonlarına ayrışacaktır. Şöyle bikarbonat iyonuna ve hidrojene ayrılacaktır ve bu da ortamda hidrojenin artması e, asitliği artıracaktır ve asitliğin artmasıyla da pH düşecektir. O zaman kandaki karbondioksit derişimi soluk alıp verme hızını artırdı. Sonra kanın pH'ı düştü, artırdı. Kandaki tiroksin miktarının artması demiş. Kandaki tiroksin miktarı da, yani tiroksin hormonu kalbin aslında çalışmasını hızlandırıyor. Bu anlamda da soluk alıp verme hızını da artıracaktır. Bu grafiğimizde doğru olacaktır. Cevabımız E seçeneğidir. Solunum gazlarının taşınmasında gerçekleşen bazı olaylar aşağıda verilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri yanlıştır? Öncelikle buralarda ne olayları gerçekleşmiş kısaca bahsedelim. Şimdi baktığımızda kana geçen oksijenin büyük bir kısmı al yuvarlardaki hemoglobine, hemoglobinle dokulara kadar taşınacaktır. Ve oksijen bağlanmış biz bu hemoglobine ise oksihemoglobin diyeceğiz. O zaman bu nerede gerçekleşti X olayı? Alveol kılcalında gerçekleşti. Peki e, oksihemoglobin taşıyan kan önce kalbe gelecek, sonra vücuda pompalanacak ve dokulara ulaşacak. Dokularda da oksijen miktarı az olduğu için oksijen ne olacaktır? Ayrılacaktır ve plazmaya geçecektir. İşte bu da doku kılcalında gözlenecektir. Devam ediyorum. Karbondioksit ve su birleşmiş. Bu da nerede gerçekleşiyordu? Doku hücrelerinde oluşan karbondioksit doku kılcallarına geçecek ve karbonik anhidraz enzimi denetiminde su ile birleşecektir ve karbonik asidi oluşturacaktır. Bu olay yani doku kılcalında gözlendi ve en son olayımıza baktığımızda da T'ye baktığımızda da karbonik asit karbonik anhidraz enzimi etkinliğinde karbondioksit ve suya kadar yıkılacaktır. Bu da alveol kılcalında gerçekleşecektir diyoruz. Şöyle.
X ve T olayları aynı kılcal damarlarda gerçekleşebilir demiş. Alveol kılcalı, alveol kılcalı aynı damarlarda, kılcal damarlarda gerçekleşebiliyor. Yani oksijen bağlanması ve aslında e, tekrar e, karbonik asitin karbondioksit ve suya yıkılması aynı yerde gerçekleşebilir. Z ve T olaylarında karbonik anhidraz enzimi görev yapar ki doku kılcalında da evet karbonik asit oluşumunda da yıkımında da karbonik anhidraz enzimi etkinliğinde gerçekleşiyordu. Doğrudur. Y olayı ile hemoglobinden ayrılan oksijen doku hücrelerinin oksijen ihtiyacını karşılar. Evet, burada yıkıyorduk ki doku kılcallarındaki e, oksijen ihtiyacını karşılamak adına yapıyorduk. Doğrudur. Z ve T olayları kan plazmasında gerçekleşir. Z ve T olayları biri doku kılcalında gerçekleşirken biri alveol kılcalında gerçekleşmektedir. Kan plazmasında ifadesi yanlış olacaktır diyoruz. Bize zaten yanlış sormuş. Cevabımız A seçeneği olacaktır.